Selamlar, yine sizinleyiz. Bugün 11.000 kupa aldım. Bir mega kutu açacağız. Bir de bir tane görevimi tamamladığım için. Evet. Büyük kutu açacağız. Bakalım, benim uyguladığım bir taktik var. Arkadaşlar, şuraya ben çok istediğim için şey yazacaktım. Arkadaşlar, hangi karakteri alsam bilemedim. İstesem yani. Ben Leon istiyorum. Ay, Crow arkadaşlar, pardon. Crow direkt yazdım. Böyle tıklıyorum, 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 tıklıyorum. Sonra siliyorum. Evet, Crow yazıyorum direkt. Bu sefer küçük harflerle yine tıklıyorum, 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 tıklıyorum. Tıkladım. Sonra buradan da geliyorum Crow'a simgesine. Tıkla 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 tıkla. Evet. Arkadaşlar, şimdi ben mega kutu açacağım. İnşallah 6 yazar. 5 yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet, şimdi belki büyük kutudan çıkar. Ondan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı maalesef. Şuradan maalesef ki hiçbir şey çıkmadı. Görüşürüz. Bay bay. Ben seviye yükselteceğim. Dynamite'ı. Evet arkadaşlar, bay bay. Hiçbir şey çıkmadı. Keşke çıksaydı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. O kadar uğraştım arkadaşlar ama hiçbir şey çıkmadı.